Hocalara geldiniz, hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Artık konuları ortaladık, yarıladık ama yakında bir yazılı çalışmamız olacak. Yazılıdan önce şöyle bir yarı final sınavı yapalım size. Ne yaptık? Yazılıda 10 soru sorarlar ya. 5 tane soru sorduk bu zamana kadar gördüğümüz konularla ilgili ve onları şimdi Şerivan hocamızla konuşup çözeceğiz. Şerivan hocamız bildiğiniz gibi Kartal Başarı Merkezimizden güzel sorular hazırlamışsınız hocam. Elinize sağlık diyorum ve hemen başlıyoruz.
İnşallah. <laughs> Şimdi aşağıdaki ifadelerden doğru veya yanlış olduğunu yazalım. A. Bir kişinin aynı anda birden fazla grupta farklı rolleri olabilir.
Doğru. Mesela ben hem bir babayım ailede hem de bir matematik öğretmeniyim burada.
Hı hı. Evet.
O zaman bu doğru.
O zaman bu doğru. Grupların hiçbirinde kurallara uymak gerekmez.
Kesinlikle yanlış. Kurallara uymazsanız grup dağılır bir kere. Grubun bir anlamı olmaz.
Evet. Kaos çıkar zaten.
Evet. Yanlış.
Aile içinde sorumluluklarımız olduğu gibi nelerimiz de var, haklarımız da vardır. Doğru mudur?
Şimdi ben ne dedim? Bir babayım.
Yanlış mıdır? Evet.
<laughs> Dolayısıyla bu ailenin geçimini ben sağlıyorum şu anda.
<laughs>
Bir anne de geçimi sağlayabilir bu arada. Bu ailenin geçimini sağlıyorsam ne isterim? Çocuklarımın ödevlerini eksiksiz yapmasını isterim. Yani kendi gelecekleri için ben uğraşıyorsam onların da kendi gelecekleri için uğraşmasını isterim. Ben uyurken çok fazla ses çıkarmamalarını isterim. Bunlar da benim haklarım herhalde. Doğru.
Evet.
Peki.
Şimdi aşağıdaki cümleleri uygun kavramlarla tanımlayınız.
Hı hı.
Türk geleneğinde ihtiyaç sahiplerinin incitilmeden yardım almasını sağlayan uygulamaya nokta nokta denir. Biz bunu daha önceki videomuzda görmüştük.
Taş neydi?
Evet, sadaka taşı.
Taşı, sadaka taşı.
Evet.
Evet, bu boşluk doldurmaları öğretmenleriniz sorabilir. Buna da dikkat edin lütfen.
Evet. Şimdi farklı kültürlerden gelen insanların bir arada yaşamasına nokta nokta denir.
Ne denirdi?
Aslında ünitemizin başlığı. Bizim ünitemizin başlığı ne? Birlikte yaşamak.
Yaşamak.
Evet.
Ha, birlikte yaşamak denir.
Birlikte yaşamak denir.
Anladım, anladım.
Evet.
Birlikte yaşamak. Tabii aslında bu manaya gelen farklı kelimeler de yazsanız muhtemelen öğretmenleriniz kabul eder arkadaşlar.
Evet.
Birlikte yaşamak.
Şimdi bir gruptaki görevimiz ve üstlendiğimiz sorumluluklara nokta nokta denir.
Rol, rol denir.
Evet. Rol denir.
Bizim rolümüz vardı gruplarda. O rolleri yerine getirmeye çalışıyorduk.
Hı hı. Şimdi klasik soru da artık soruyorlar. Toplumsal birlik ve beraberliğin korunması için yardımlaşma ve dayanışmanın neden önemli olduğunu kısaca açıklayınız. Burada biraz daha sizler yaratıcılığınızı konuşacaksınız.
Tamam, ben mesela bir öğrenci gözüyle yazmaya çalışayım, düşünmeye.
Hı hı, aynen. Evet.
Buraya yazamayız tabii, 2 saat uğraşmayalım ama şöyle diyebilirim.
Evet.
Her dönem bazı insanların iyi zamanları, bazen de kötü zamanları olabilir.
Hı hı.
Örneğin benim şu anda iyi zamanım ama Allah muhafaza bir deprem oldu, kötü zamanım olabilir ya da bir sel oldu. Eğer kötü zamanımda çevremdeki insanlar bana yardım ederlerse ben o süreci atlatabilirim.
Evet.
Ve daha sonra kendisi bir zor sorunla karşılaştığında ben de ona yardım ederim. Mesela köylerde imece usulü vardır.
Evet.
Bugün Ahmet Ağa'nın tarlasını süreriz.
Görelim.
Yarın Mehmet Ağa'nın tarlasını süreriz ama hep beraber süreriz ki çabuk bitsin.
Evet.
Çarşamba da Vural Ağa'nın tarlasını süreriz.
Böylece birlik ve beraberlik güçlenir yardımlaşma ve dayanışma sayesinde.
Evet, kesinlikle. Çünkü tek başımıza her şeyin altından kalkamayız. Kendi işimizi başkalarına da atamayız. Benim işimi sen yap da diyemeyiz. Ama bir arada olursak işlerimizi daha güvenli, daha sağlıklı bitirebiliriz. Bu şekilde bir yazı yazabilirler sanırım, değil mi?
Evet, kesinlikle. Yani birlik ve beraberlik yardımlaşma ve dayanışma sayesinde artar. Bu da toplumu daha güçlü ve birbirine sıkı sıkı kenetler.
Evet. Mesela şey vardır. Dikkat edin. Eskiden itfaiyeler yoktu arkadaşlar.
Evet, tulumba.
Ve ahşap evler vardı.
Hı hı.
Tulumbacılar gelir, su dökerler. Hatta bazen hortum da yoktu mesela.
Tabii tabii, hortum da yok.
Kovayla olduğu zamanlar da var. Kovalarla suları elden ele uzatırlar, atarlar. Yangının üzerine atarlar söndürmek için.
Evet. Kesinlikle.
Düşünün. Evet.
Şimdi aşağıdaki kavramları doğru açıklamalarıyla ne yapacağız? Eşleştireceğiz.
Hı hı.
Şimdi bakıyoruz. Bir şeyi yapma görevidir. Şimdi bir şeyi yapma görevi ne olabilir? Sadaka taşı mı, turizm mi, hak mı, sorumluluk mu?
Sorumluluk.
Evet. O zaman
Sorumluluğun bir şeyi yapma görevi.
şimdi Osmanlı döneminde ihtiyaç sahiplerini incitmeden yardım etme aracıdır.
Sadaka taşı.
Evet, sadaka taşı. Bir ülkede farklı kültürlerin tanışmasını ve kaynaşmasını sağlar.
Turizm.
Evet, turizm sayesinde olur. Zaten bir tane kaldı. İnsanların doğuştan ve sonradan kazandıkları yetkileri de biz ne diyoruz?
Hak.
Hak diyoruz.
Harika. Ve son sorumuz.
Evet. Şimdi son sorumuz, işte öğrencilerimize soruyoruz. Senin de üyesi olduğun bir grubu düşün. Örneğin işte aile, arkadaş grubu, işte okul takımı olabilir. Yani bunlardan birini seçiyorsunuz.
Hı hı.
İşte bir kere bu gruptaki rollerinizi yazacaksınız. Birazdan biz örnek vereceğiz.
Tabii yorumlara yazacaksınız ama siz bunları.
Evet. Rolün size kazandırdığı hak ve yüklediği sorumluluklardan da birer tane örnek verin şeklinde hocanız size soru sorabilir.
Hadi bir çocuk gözüyle düşünelim.
Evet, bir çocuk gözüyle düşünelim. İşte bir o zaman tamam çocuk.
Ben bir çocuk olayım. Benim ailedeki rolüm ne olur? Ben ailenin çocuğuyum, neşe kaynağıyım. Biz anne babalar çocukları her zaman çok severler.
Evet. Şimdi rolünüz çocuk diyelim.
Artı <laughs> hakkım nedir?
Hakkınız nedir?
Ailemin benim geçimimi sağlaması, ihtiyaçlarımı gidermesi. Ama sorumluluklarım da var. Nedir bu sorumluluk? Annem babam çalışıyor. Belki birisi evde çalışıyor, birisi işte çalışıyor.
Hı hı.
Benim geçimimi sağlıyorlarsa örneğin bir ekmek istediklerinde kalkıp almalıyım. Bu benim sorumluluğum olmalı.
Evet.
Ve yine kendi çapımdaki sorumluluklarım, odamı temiz tutmak, yatağımı toparlamak, bunlar annemin veya babamın yapması gereken işler değil, benim birey olarak kendi yapmam gereken şeylerdir.
Hı hı.
Yemek yendi mi? Yemek yendikten sonra sofranın toplanmasına yardımcı olmak benim bir sorumluluğumdur. Çünkü bana hak olarak bir yemek vermişler.
Evet.
Bunun karşılığında bu sorumluluğu yerine getirmem lazım derim.
Evet, burada dediğimiz gibi işte çocuk rolü, çocuk işte oyun oynama hakkı var. Ayrıca sorumluluk olarak ev işlerine yardım etmek, işte ailesine saygı göstermek gibi sorumlulukları da yüklenir.
Peki, ağzınıza sağlık hocam. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.